Ölüm saçan yorgun mermi tehlikesine dikkat. Gün geçmiyor ki hoyratça sıkılan yorgun bir mermi daha trajik bir olaya yol açmasın sevgili seyirciler. Türkiye'de son 5 yılda bu sebeple 120 vatandaş can verdi. Peki yorgun mermi terörü neden son bulmuyor? Bir uzmana sorduk.
Halkımız ne yazık ki sevinçlerini, mutluluklarını havaya ateş ederek yapıyorlar. Biz burada diyoruz ki kesinlikle mutluluğa kurşun atmayın.
Bahanesi kutlama. Anlık bir zevk uğruna havaya ateş edilen her mermi bir başkasını hayattan koparabiliyor. Yorgun mermi terörü yıllardır durdurak bilmiyor.
Namludan çıkan merminin 900 metre ile 1500 metre arasında mesafede 90 derecelik açıyla havaya doğru ateş açılması sonucunda gücünü kaybettikten sonra yere düşmesine yorgun mermi diyoruz.
Atılan mermiler maksimum hız ve yüksekliğe ulaştığında serbest düşüşe geçiyor. Bu esnada mermi sürekli hızlanıyor.
Yere düşerken mermi 8 gram olan bir mermi ne kadar bir etki yapabilir? Bir otomobilin camına düşse camını kırabilir. Bir insanın kafasına gelse kafasını yarabilir, beyin kanamasına yol açabilir. Veya bir arabanın tavana düşse tavanı delecek kadar güçlü.
Kasım 2023 verilerine göre gelişigüzel havaya açılan mermiler Türkiye'de son 5 yılda 120 vatandaşın hayatına mal oldu. Bu sayı her geçen gün artmaya devam ediyor. Peki olayın failleri nasıl tespit ediliyor?
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 5 yılda 6571 şüpheli hakkında yasal işlem yapıldığını açıklamıştı. Failin tespiti noktasında silahın ruhsatlı olması önem taşıyor.
Namluda çıkan mermideki yivsetten kaynaklanan izler burada gördüğünüz gibi tamamen bir parmak izi şeklinde bütün silahlarda bulunduğu için tespit etmek kolay. Tabancayı tespit etme konusunda ruhsatlı silahlarla daha rahat tespit ediliyor. Ruhsatsız silahlarla daha tespiti ise kriminal çalışmalarla ve kamera kayıtları ve görgü şahitlerinin verdiği bilgilere göre kriminal bir çalışmayla tespit edilebilir.
Yorgun mermiyle cana kastedenler 25 yıla kadar hapiste yargılanıyor.